48. soruda yine bir inference, yani bir çıkarım sorusu sorulmaktadır. Cevabın pırıl pırıl olmayacağını biliyoruz. A'ya bakalım. The attribution of body language is not merely confined to humans. Sadece insanlarla sınırlı değildir. Bilgisi doğru. Çünkü pasajda şurada as do animals and insects bilgisi bunu teyit ediyor arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabı Adana olarak seçmeniz lazım. Geriye kalan seçeneklerin hiçbiri parça içerisinde teyit edilen bilgi değildir. Ceyhan dediyseniz facial expressions are the most crucial forms. En önemli yapısı değil. Bursa'da vücut dili olmasa derken bir no conversation, iletişim olamazdı. Çok iddialı. O zaman telefonla falan da görüşme olmaması gerekiyor. Denizli effects of varieties of body signs have not been clearly sorted out. Belirlenemedi bilgisi yanlış. Behavior cues may be obscure. Belirsiz olabilir. Vücut dili içinde olduğunda bile ifadesi parçada destek görmüyor ve sadece işaretlemiş olduğum bölümdeki bilgi Adana seçeneğini teyit ediyor. Umarım herkes doğru cevap vermiştir bunu. Sanıyorum da zaten doğru cevap vermişsinizdir arkadaşlar.